Nesine T V'nin olağanüstü içeriği Seçmece Bunlar'a hoş geldiniz değerli izleyenler. Erman Yaşar'la birlikte neyi seçeceğinizi gördükten sonra kimin seçeceğine de şöyle bir bakın, şu güzelliğe bakın. Geçen haftalardan çok daha iyi bir şap sesi çıkmadı mı?
Nasıl kendime geldim bir anda ya.
İlaçtır bu.
Yenilendim adeta ya. Yenilendim. Zor bir gün oluyordu. Ee, haftanın ilk günü erken saatlerde kalkıp o çekim senin, bu çekim benim koşturuyordum. Şu anda yenilendim.
Bir hayat öpücüğüydü bu. Hayatı Erman'a verdik.
Yenilendim. Seçmece bunlara inanılmaz bir ilgi, inanılmaz bir alaka. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Altına çeşitli yazılar yazılmış. Ee, bazı yapıcı eleştiriler de var.
Yorum.
Bunları da gördük. Mesela neden on dört dakikalık programa on dört dakikanın çok az altında bir e, fragman?
Intro. Intro.
Evet, yani on dört dakika program, dört dakika fragman. Bu nasıl yani?
Ya programı iki kez yaşayın diye aslında yapılmış bir şey bu.
Ha. Ee, eleştirilere katılmamak elde değil.
Fakat evet.
Ama bu eleştiriler bizi daha iyiye götürecek.
Ama
Bu eleştiriler bizi daha yukarıya çıkaracak.
aynen öyle.
Eleştirilere bu şekilde bakmak lazım.
Zirveyi, eleştirileri böyle üst üste dizerek göreceğiz.
Geçen haftalardan konseptimizi biliyorsunuz.
Hafif bir sallanım gerçekleşti.
<clears throat> Sallanıyoruz, evet. Şuraya içindeki on beş tane konu başlığı pıtır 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 gelecek.
Patır patır.
Birer pas hakkımız var ki pek kullanmıyoruz. Çünkü biz halkımızla her konuda yüzleşmeye hazırız. Beşer beşer çekim çukum işleri.
Kim yapıyor ilk?
Çekim çukum işlerine başlıyorum.
Başlıyor. İki tane çekti. Ne?
Manchester United. <laughs> Her hafta bu espriyi yapmadan, her hafta bu espriyi yapmadan rahat duramıyorum.
Erken geldi bu. Bu hafta erken geldi bu espri.
Neymiş? Denizden ne çıksa yerim.
Şimdi bu bir soru mu? Çünkü soru işareti var.
Ha, denizden ne çıksa yerim.
Bu bir soru. Evet. Ne çıksa yerim. Türkçemizin güzelliği vurgusuyla e, ön plana çıkar.
Şimdi öncelikle benim sormak istediğim, bu konu başlığını ben koymadım çünkü sepetimize ya da kasemize. Denizden ne çıksa yerim mi? Denizden ne çıksa yerim mi bu?
Şimdi soru işareti olduğuna göre denizden ne çıksa yerim. Yani ne çıkması lazım ki ben yiyeyim anlamına geliyor diye düşünüyorum.
Hmm. Hamsi, lüfer, palamut, istavrit, bunları severim.
Favori balığın.
Yani lüfer
Peki lüferin, yani favori balığının favori hali yemek olarak nasıl pişirilim gerçekleşmesi gerekiyor?
tavada ızgara.
Izgara.
Lefire.
Güzel.
Yanına, yani aynı tabakta olması gereken diğer bir şey.
Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama hmm, hmm, yanına yanına, evet. Ne?
Aynı tabakta ne olması gerekir? Lüfer'in dostudur, arkadaşıdır diyebileceğin ne var?
Salata, güzel soğan, şöyle güzel bir salata. Bunlar balığın do yani genel olarak sırf lüferin değil, şöyle güzel bir soğan, güzel bir roka, güzel bir salata.
Roka.
Bunlar hep balığın e, dostudur, arkadaşıdır.
Dostudur. Arkadaşıdır. Güzel.
Çek bakalım.
Çekiyorum. Şurada uzun bir tane var, onu çekeceğim.
Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Kimmich'in aşı olmaması. Örnek sporcu diye, örnek futbolcu diye lanse edilen bu adam beş dakikalık bir röportajda gözden tamamen düştü.
Rezil rüsva oldun kimi?
Ee, yıllarca işte yok e, arkadaşlarına verdiği destek, yok cesareti, yok çalışma, e, Erman Yaşar daha iyi bilir, working rate.
Work rate.
Bunlarla, work rate pardon, bunlarla ön plana çıkan bir adam olmasına rağmen geçtiğimiz hafta yapılan maçtan sonra kendisine sorulan e, bu kadar e, reklamda falan oynadın fakat aşı olmamışsın, ne diyeceksin dediklerinde Kyrie Irving pozisyonuna bir anda düştü.
Benim başımda da o dert var. Kyrie Irving'le uğraşıyorum çünkü kendisi benim takımımda Fantasy N B A'de. Ee, Kyrie'yi de aşılatmaya çalışıyoruz. Joshua da genç bir çocuk. Cehal. Ee,
Olur bunlar ama ders alması gerekiyor. E, buradan hı.
acayip bir Cengiz Ünder forması mı bu? Ne bu?
Yani değil ama neden olmasın?
Marsilya. Evet bakıyorum. Değil. Buradan dedim.
Ne dedim?
Buradan dedim. Bir şey mi söyledin?
Ha buradan da e, Bayern Münih'in e, dört oyuncusu daha galiba aşıldıymış. Onlara da sesleniyoruz, aşılanın.
Çekimimi tamamladım. <laughs> Patson Daka.
Güzel, ortak konu. Ortak konu.
Keyiflendim biliyorsunuz arkadaşlar. Zambiya'dan bu çocuğu Salzburg buldu getirdi belki ama Salzburg'dan da Erman Derman.
Erman Yaşar getirdi esas.
Yaşar değil.
Erman Derman pardon.
Erman Derman çok önemli bir teknik adam. Bir genius, bir tactical, sadece artık tactical genius da değil bence.
Tactical Genius.
Yani oyuncuya davranış biçimi, oyuncuya hazır. Yani sadece sahada yani herkesin göremediği o şeyleri gören bir adam değil Erman Derman. Yani İtalya Kupası'nı nasıl kazandığını hep beraber görüyoruz.
Yani bir motivatör. Bir motivatör.
Motivator.
Bir tactical genius.
Tactical genius.
Üçüncü olarak ne söyleriz?
Charisma.
Ha, karizma tabii. E, dört olarak, dört oldun şu anda.
Yaşayan efsane. Living legend.
Bir de beş ver.
Beşte Zinedine Zidane. Hani beşti ya.
Trophy Collector.
Evet.
Trophy Collector.
Tabii öyleyimdir. Trophy Collector'ım.
Güzel.
Bir tane aldık en azından. Ee, Patson'u getirdiğimizde çok eleştiriler geldi. İlk sezonu açın seyredin. Ya Milan'ın forveti İbrahimovic gibi adam var oraya Patson Daka <laughs> falan. Patson Daka bu sene otuz gol attı ben de Serie A'da. Kupayı da getirdi.
Real'de de
Real'de de oynamıyor çünkü Real'de Karim Benzema oynuyor o mevkide. Ama gerçekte demek istediğini düşünerekten gerçekte de Leicester'da tabii önünde çok iyi iki forvet var.
Evet, evet.
Vardy ve Iheanacho ama ufak ufak, ufak ufak Brendan Rodgers hoca kendini takıma atmaya başladı. Önce Moskova deplasmanında dört tane attı. Bu hafta maçı getiren golün hazırlanışı yine Patson Daka. O maçı da sen anlattın.
Bu arada da e, söylemek isterim. Yani Erman Derman'ın bir oyuncusunu ne kadar sahiplendiğine dair.
Burayı iyi dinleyin.
Adam dört tane attı. Zırr telefon bir anda mesaj. Bakıyorum Erman Yaşar.
İyi dinleyin.
Patson Daka. on beş dakika sonra bir tane daha atıyor.
İyi dinleyin.
Patson Daka evladım. Bu adam da her yerde her oyuncusunu takip ediyor.
Neden Milan'da çok başarılıyım? Neden e, tüm dünyanın takdir ettiği inanılmaz bir menajerim? Çünkü oyuncumu sonuna kadar, sonuna kadar takip eder, sonuna kadar korurum.
Oyuncular baba diyor buna.
Oyuncularla böyle et kemik gibiyim. Et kemik gibiyim.
Güzel. Ne geldi? Bodo Glimt'in zaferi. Şimdi bunun,
Başımıza Bodo mu gelecekti? <laughs>
bununla ilgili çok çirkin espriler yapıldı. Bu arada uçuşuyor. Ya saçım olsa şöyle yapacağım ama yok. Ee, şuradan bakın.
Saçım benim, saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Girdim Keloğlan mağarasına. Gür çıkar saçım benim. Tarrak tutar saçım benim. Sevgili Saadettin Teksoy'un.
Peki oldu mu bu, bunu bilmiyorum. Bunun şey yapıldı.
Ben Keloğlan mağarasına hiç gitmedim ama gitseydim tarrak tutar mıydı saçım benim bilmiyorum.
Ama şimdi şimdi Saad, şimdi o adamın Saadettin Teksoy'un hayır.
Bayağı saçı var.
Arkasındaki insanlar vardı mağarada.
Evet, hep beraber söylüyorlardı.
Bu insanları bu insanları bir kontrol etmekte fayda var. Bunların gerçekten saçı çıktı mı?
Aynen. Evet.
Neyse. Ee, Bodo Glimt altı bir miydi?
Hı hı.
Bir yandan maç anlatıyorum, bir yandan diğer skorlara bakıyorum. Gruptaki diğer maçın skorunu almak için bakıyorum.
Profesyonelce bir hareket mi?
Tabii ki.
Bravo.
bir oldu. iki oldu. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı oldu. Jose Mourinho tarihinde ikinci kez, yanlışım yoksa, altı gol yedi. Yani Bodo Glimt
İlk kez yedi ya. Barcelona'dan beş yemişliği var ama altı yemedi. Real Madrid'de.
altı bir değil miydi o?
beş yedi.
Yok beş. İlk kez altı yedi, doğru.
İlk kez yedi.
Bin küsür maçlık kariyerinde ilk kez altıyı da Bodo Glimt'ten yemiş olması.
İşte başımıza Bodo mu gelecekti dedi zaten maçtan sonra. Haklı, hocaya katılıyorum.
Son bir not söyleyeyim. Ee, şey sürecine girdik mi? Çok iyi başlar Mourinho. Sonra bir duraklama dönemi, e, oyuncu suçlama dönemi, kadro dışı bırakma dönemi, takımı kaybetmesi. Buraya mı geldik?
Napoli'yi de yenemediler. Yani Napoli'yi yenememek çok anormal bir şey değil.
Değil.
Çünkü Napoli ilk kez puan kaybetti zaten.
Yani.
Ee, ama yani Roma zaten bu sene şampiyonluk beklenecek bir takım değildi. Ama işler başlangıçtaki kadar da keyifli gitmiyor hoca için. Yere düşen bir çekim çukum işlemi var.
Alayım dur.
Yere düşen çekim çukumu ben de alabilirdim ama Ozan benden daha genç ve daha atletik.
Ha bir dakika, onu mu çektin? Bunu da ben alayım hadi.
Serginho Dest.
Serginho Dest.
Serginho Dest aslında bir sembol yani.
Evet. Serginho Dest denince benim aklıma hep şu şarkı geliyor. Gül yüzlü gül destim, pirim ben sana küstüm. İnan değil sana kastım, cahille sohbeti kestim dost. Dost. Çok güzel şarkıdır.
Camp, Camp Nou'nun e, müzesinde yazan dizelerdir aynı zamanda.
Evet. Serginho Dest denince aklıma hemen o gül yüzlü gül destim. Pirim ben sana küstüm. Aa, Dest yırtıldı. Zaten Barcelona'da yırtıldı. Ee, ligde dokuzuncular. Allah affetsin. Çok fazla uğraşamayacağım Dest'le.
Şöyle bir soru sorayım.
Evet.
Şimdi El Clasico'ları aylar öncesinden bekleyen, bunun için anksiyete atakları geçiren bir Real Madrid taraftarı olarak şu anki Barcelona'yı yenmek aynı tadı veriyor mu?
Vermiyor. Zaten Real Madrid Barcelona'yı bayağı bir zamandır yeniyor. Yani son üç dört senede Barcelona kazanamadı hiç bu El Clasico'larda.
Aynen.
Messi'li dönemde de kazanamadı. Ya şöyle, ya genel olarak zaten bir algı ve ilgi düşüklüğü var. Yani ben mesela çok ilginç. Tamam, Liverpool Manchester United maçı anlatacaktım. Günün en e, ateşli maçı gibi gözüküyordu ve e, o maça hazırlandığım için de kafam biraz e, El Clasico'dan uzaktı. Ama e, maçın başladığını ve otuz ikinci dakikaya geldiğinde fark ettim. Ya dedim, o El Clasico başlayacaktı. Tamam, demin, demin söylediğim gibi maça hazırlık yapıyordum. Hani herhangi bir işim olmasaydı oturur izlerdim, o ayrı konu. Elbette maça hazırlık yapmamın bir şeyi var. Ama yani benim gibi, benim ne kadar Real Madrid'de olduğumu ve bu maçları ne kadar e, heyecanla takip ettiğimi biliyorsun. otuz ikinci dakikada aklıma gelmesi. Sonrasında bak Liverpool Manchester United maçını anlattım. Çıktım arabaya, eve giderken aa dedim, ulan El Clasico ne oldu?
Maç ne oldu?
Yani e, o kadar.
Tabii seni hafıza sıfırlayan bir maç anlattığı için çok normal.
Tabii yani evet, bir de o maçta pek aklıma El Clasico gelmedi.
Yani adamın beyni de döndü ama olsun. Yine de bu da bir şeydir.
Acayip şeyler oluyor.
Çektim.
Çek bakalım.
Çekeyim çukuğum. Ole Gunnar Solskjaer tam da konusunun üstüne geldi.
Tam da benim anlattığım maçtan bahsederken geldik Celay Gana Şaşkayır'a.
Sağ olsun. Şimdi çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar.
Sıçrıyor. Sıçradı. Üçüncü de sıçradı.
Dördüncüsünde artık bir takım e, engebeleri aşamaz. Ya da aşağı düşer.
Sıçrayamadı.
Aşağıya geldik. Bunu Grasshopper.
Çekirgenin İngilizcesi grasshopper.
Grasshopper jumps.
Takımı da var, evet.
Grasshoppers. Ee, ha şey diyecektim. Şimdi siz bu dün yayında da e, konuştunuz. Ee, sen kovulması gerektiğini düşünüyorsun artık.
Ya şöyle. Şimdi burada yani yayında tabii ben spiker olduğum için, yorumcu olmadığım için çok tam olarak ne demek istediğimi ifade edemiyorum. Şunu diyen insana ben inanılmaz Benim önceki, evet onu söyleyeyim. Benim fikrim e, şu anda bu takımla Ole Gunnar Solskjaer'in e, bu takımı yönetmeyi beceremediği, geçen sene benim fikrimi değiştirmişti. Ama bu sene bazı özel durumlar ve her şeyden önce Cristiano Ronaldo'nun gelişiyle beraber e, şu e, daha büyük bir, yani şimdi şöyle, Varane, Sancho, Ronaldo daha büyük yıldızlar.
Artık bir zahmete döndü olay.
İki tanesi çok fazla kazanmış e, oyuncular ki Ronaldo zaten başlı başına e, yönetilmesi bir bazı noktalarda çok kolay olmayan bir oyuncu. E, Jürgen Klopp karizması, işte Thomas Tuchel ki Thomas Tuchel bile Paris Saint-Germain'le ilgili onu söyledi. Yani Paris'te dedi ben dedi elli tane şeyle uğraşıyordum. Oyuncuların şusu busu falan filan. Hepsi yıldız, hepsi şey. Burada dedi her şey çok dedi profesyonel, çok sakin dedi. Burada daha çok işime konsantre olabiliyorum. Orada başka şeylerle de uğraşmak, ha, orada başka şeylerle de uğraşmak zorunda kalıyordum dedi.
Paris Saint-Germain'de uğraşılacak çok fazla şey vardı.
Şimdi ya Solskjaer'in boyunu aştı gibi bu takım. Boyunu aşmasında başka dış faktörlerin de etkisi vardır. Ben e, yeni bir teknik direktör tarafındayım. Ama şunu diyene de ya şimdi hoca, yeni hoca gelse bu takvim, bu fikstür zaten on puan gerisinde kaldılar. Chelsea, City, United'ın yani yeni hoca da çok bir şey yapar. Sene sonuna kadar gitmeli. İnanılmaz karşı çıkmam. İnanılmaz karşı çıkmam. Abi ne saçmalıyorsun ya, gitmesi lazım falan diye.
Ama ilk dörtte yapamazsa o zaman
Ya ben bu bunu iki hafta önce falan konuşmuştuk. E, bu fikstürden çıkamayacağını düşünüyorum Solskjaer'in.
dedi.
Yani iki maçta zaten dokuz yedi. Leicester'dan dört yedi. E, Liverpool'dan beş yedi. Haftaya Tottenham deplasmanına gidecek.
Ki Atalanta'dan zar zor çıktı.
Sonrasında Heh, şimdi Tottenham'a gidecek. Hadi Tottenham da netameli bir takım. Belli olmaz. Belki orada Manchester bir şeyler yapabilir. Sonra City ile oynuyorlar içeride Old Trafford'da. Yani bunun Old Trafford'u falan yok. Kalite farkı Old Trafford'da da gösteriyor ne olduğunu. Yani City çok büyük favori. Çok büyük favori. Yani bir benzer Liverpool görüntüsü oyun baskınlığı olarak.
İsterlerse olur. Ya isterlerse skor olarak da olur zaten.
Oyun baskınlığı. Bazen skora yansır yansımaz. Çok kaçırırsın şu bu. Ama oyun baskınlığı olarak Liverpool'un United'a yaptığını City de yapabilir. E sonra Chelsea ile oynayacaklar abi. Arada bir Watford deplasmanı var, Arsenal var.
Ki bir Atalanta deplasmanı da var.
Yani
Ben şeye üzüldüm. Şimdi öyle kapatalım. Sör görüntüye geliyor. Adam bakıyor. Yani şimdi ben de adam kızardı zaten.
ben bir şey olacak diye korktum ha. Zaten bir iki sene önce şey de yaşadı, problem de yaşadı.
Aynen. Hayır şimdi bakıyor, takım benim takımım, kulüp benim takımım, çocuk benim çocuğum. Yani Ole Gunnar Solskjaer de elinde yetişti. Ole Gunnar Solskjaer bir dönseydi, eğer sen sörsen hani gel şu takımı şuradan çıkar diyebilseydi. Olmadı, neyse devam et.
Senin yapacağın espriyi yiyeyim.
Yapamadım zaten.
Hayda, aynı yere takıldık gidiyoruz.
Güzel.
Muhammed Salah.
Olsun.
Bunu ben bir aydır falan yayınlarda üstüne basa basa söylüyorum ve tepki alıyorum bazen de.
Bir araya girelim. Bir ben başlayayım mı? Yıl iki bin on iki bin on bir civarı herhalde. Bir on sene önce. Mohamed Salah hangi takımda oynuyor?
Basel.
Basel'da oynuyor. O dönem ilk kez Şampiyonlar Ligi anlatıyoruz. Erman Yaşar da Basel'in Chelsea ile oynadığı maçı anlattı. Muhammed Salah'ın bir golü vardır. Chelsea'ye attığı bayağı da güzel gol.
Bu adam girdi seslendirme odasına. Gol, özeti seslendirdi yanlış hatırlamıyorsam. Gelin dinleyin. Gelin dinleyin. Gelin şu golü izleyin. Bu adam inanılmaz olacak. Bu adam şöyle olacak. Bu adam böyle olacak. on dokuz yaşındaki o Mısırlıyı gördü. Bugün yirmi dokuz yaşındaki o Mısırlı. Buyur.
Aslında ben ondan önce gördüm Muhammed Salah'ı ki onun tweetleri de var. Hatta bundan bir, bir buçuk sene önce o tweet biri tarafından tekrar piyasaya sürülmüştü ve bayağı şey geldi. Hocam sen bize scout ol, bize scout ol. Ee, Eurosport'ta senin de U yirmi Dünya Kupası'nda Muhammed Salah, Muhammed Elneny ve Ahmet Hegazi.
Ha doğru. Alt yaş grupları.
Ahmet Hegazi'nin kariyeri çok olmadı.
Olamadı.
Yani bir Fiorentina yaptı, West Bromwich'ler falan yaptı, sakatlıklar çok olmadı.
Sakatlandı falan ama.
Muhammed Elneny üst düzeye yakın bir kariyer.
Oldu.
Yani sonuçta ne oldu? Evet, Arsenal'ın düzenli bir on bir oyuncusu olmadı ama Arsenal transferi yapmak, Mısır milli takımının önemli parçalarından biri olmak. Bir de Muhammed Salah. dört oyuncu yazıyorum o tweette yanlış hatırlamıyorsam. U yirmide tur, turnuvayı anlattıktan sonra birinden hiç haber alınamıyor.
Bir de kanatları vardı onların.
Ne oldu bilmiyoruz çocuğu. O çocuklardan biri.
Oynuyordur bir yerlerde.
Diğer üçü de bu arkadaşlar. Muhammed Salah'ı ilk orada görmüştüm ve acayip dikkat çekiciydi performansı. Üstüne Basel'de Şampiyonlar Ligi'nde falan anlatınca dedim bu çocuk uçar gider. E, ama yani şimdi uçar gider var, uçar gider var. Ben de böyle bir şey tahmin etmiyordum. Yani benim beklentim mesela Roma dönemi, e, Roma dönemi mesela benim tam beklentim. Çünkü Roma'da çok iyi oynadığı bir dönem var. Ha diyordum işte Muhammed Salah benim beklediğim oyuncu oldu.
En üst seviyenin bir altında çok iyiydi.
Yani en üst, yani üst seviye bir lig, Serie A. Roma orada şampiyonluğa oynayabilen bir takım. E, o zaman biraz daha şeylerdi, yakınlardı.
Hmm.
Ve Salah da fena iş çıkarmıyor. Hani A seviyenin alt kısımları, ha, A eksi seviye.
A eksi seviye. A eksi seviye.
Yani dünyanın en iyileri bir sınıfta, o sınıfın hemen bir altını doldurabilecek bir oyuncu gibi görüyordum. Benim görüşüm de buydu. Şimdi hiç şey yapmayayım yani. Hiçbir zaman e, gelmiş geçmiş dünyadaki yani o an için en iyi futbolcu olabilecek olduğunu düşünmüyordum.
Bu kadar şov yapmayacak zaten.
Orada da Jürgen Klopp girdi devreye. Yani çünkü mesela Muhammed Salah'ın ben o kadar sevmeme ve o kadar hastası olmama rağmen en beğenmediğim özelliklerinden biri savrukluğu. Çok savruk bir oyuncuydu Liverpool'a gelene kadar. Bir de bitiriciliği gerçekten yani üç pozisyona giriyorsa biri de atan bir adamdı.
Ki üç net pozisyona giriyordu, atamıyordu.
İnanılmaz keskinleşti. İnanılmaz keskinleşti. Gol kaçırmıyor. Gol kaçırmıyor adam ya. Yani karşı karşıya gidiyor. Ben artık yani o kadar çok Muhammed Salah gol anlattım ki son iki üç senede zaten.
Anlatmaya başlıyorsun zaten golü.
Ha, karşı karşıya gole gidiyor Muhammed Salah falan diyorum yani. Çok eminim. Normalde çok kullanmam gole gidiyor'yu. E, atıyor. Her şeyi atıyor. E, inanılmaz bir durumda ve ben şunu söyledim. Hatta dün maç anlatımının altına da birkaç kişi yazmış. Abi hala E, Messi daha önde değil mi falan diye. Yani Messi ve Cristiano Ronaldo kariyer olarak tabii ki bence gelmiş geçmiş en büyük iki futbolcu.
Güncel.
Mohamed Salah onlarla e, kariyer anlamında kıyasa giremez ama şu anda gezegende bence e, Muhammed Salah'tan daha iyi oynayan bir oyuncu yok. Yani Messi ile Ronaldo'nun, ya bir kere bu da çok ayrı bir konu ve uzun uzun bir futbol programının konusu. Ben Lionel Messi'nin de çok maçını anlatıyorum şu son dönemde. Geçen sene de anlattım La Liga'da. Ronaldo'nun da, yani Messi ile Ronaldo'nun takıma e, takımdan götürdüğü şeyler, takıma getirdiği külfetlerin hiçbirini getirmiyor Salah bir kere.
Külfet.
Komple bir oyuncu yani. İnanılmaz bir savunması var. E, ve sürekli atıyor. Şu anda Messi ile Ronaldo'yu toplayınca anca Salah'a Bu senenin Ballon d'Or'unu alamaz ama gelecek senenin Ballon d'Or'una çok yakın.
Ballon d'Or'u veriyor musun? Güzel.
Bu senenin Ballon d'Or'u çünkü bir sezon öncenin performansı. Durum bu.
Güzel.
Ne?
N B A nasıl başladı?
N B A benim playground'um.
N B A benim de uzmanlık alanım.
Arka bahçem. Oyun alanım.
Herkes bilir. Ee, N B A e, geçtiğimiz hafta oynanan yirmi altı karşılaşmayla başladı.
Ayrıca hava atışıyla başladı.
Evet, hava atışıyla başlıyor.
Soruya cevap vermek gerekirse N B A nasıl başladı?
Aynen öyle.
Hoca hava atışını yaptı. Pıt, mücadele başladı.
Seçilen iki oyuncunun zirveye çıkıp topu çelmeyip, e, çelmeye, ya takıma doğru çelmesiyle aslında.
Evet.
Ya bu, bu kadarını bile bilmiyorum, neyse. Ee, tartışmalarla başladı. Kyrie Irving'in olayları falan filan derken e, bunları konuştuk.
Konuştuk bunları. Kyrie'yi ben aşılatacağım inşallah.
Ee, ben kötü başladım N B A Fantasy'de maalesef. E, mağlubiyetle başladım.
Ben zaten troll bir fantezi yapmıştım.
Hiç olmadı. Evet.
Ee, şu anda rezil rüsva haldeyim.
Tanking yapıyor.
Chanking.
Ee, benim söyleyebileceklerim bunlar yani. N B A ile ilgili dolu dolu bilgi almak isterseniz e, benim diğer özellikle Twitter adresime falan gelebilirsiniz.
N B A nokta com çok iyi bir site.
Değerli, değerli.
Tavsiye ederiz.
Kaç oldu ya?
Son çekimler.
Öyle mi oldu?
Mia versus Handan.
Evet, bu önemli.
Benim iki kedim ki bunun gelmesi iyi oldu. Mia gerçi tam olarak böyle yazılmıyor.
Bu Konyasporlu futbolcu Faruk Mia.
Y yok. Evet, <laughs> evet bu Konyasporlu Faruk Mia. Benim Mia'mda Y yok. Mia. Ee, kendisi ismini e, Uma Thurman'ın Pulp Fiction'daki Mia'sından, Mia Wallace'tan ve de e, Emma Stone'un La La Land'deki e, Mia'sından alıyor.
Mayey. Ve
Handan da bildiğimiz Handan. E, o da Samir Handanovic'ten alıyor.
aslında bildiğimiz Handan değil. Handanovic'in kısası.
Evet, e, kısası. Kısasa kısas e, taktiğiyle. Şimdi Mia'ya birkaç tane e, sistemim var. Gördüğünüz gibi evet, Mia e, geçtiğimiz günlerde kadın fanlarım bunu gördü ve dedi ki Erman Yaşar ne yapıyorsun falan dediler.
bir, iki, üç, dört tane sistemi var. Görebildiğim kadarıyla.
Ondan sonra bizi aldatıyor musun? Başkalarıyla mı birliktesin?
Ama işte birkaç kişi söylediği için çok daha oturuyor bu.
E, e, ben de dedim ki hayır dedim. Hiçbir e, çizik bu kadar derin olamaz bir kedinin çiziği haricinde.
Evet.
E, Mia beni çiziyor. Neden çiziyor? Şimdi olayları tek tek anlatıyorum. Bu ünlü kedici Ozan Sülüm'den Mia'yı getirttim.
Dosyalar açılıyor.
Bir, bir buçuk ay önce. Dünya tatlısı bir bebekti. Şimdi biraz büyüdü. E, Handan'la ilk dört beş gün ayrı odalarda kendilerini hazırladık. Birlikte entegrasyon süreci ve yaklaşık iki haftadır, üç haftadır da e, Handan'ın
Entegrasyon süreci.
gibi hareketleri olsa dahi e, beraber yaşıyorlar.
Bunun gifini alırlar.
Beraber yaşıyorlar. Handan, şimdi Mia daha tabii üç aylık bir çocuk olduğu için Handan'a geliyor. Böyle hareketler yapıyor. Handan da altı yaşında bir kadın, bir hanımefendi, olgunluk döneminde e, genelde istirahat halinde oluyor. Yemek yiyor, arada kendisini bana okşatıyor falan. Handan sinirleniyor. Başlıyor çat çut çat çut. Mia da sen bunu oyun zannet. Ondan sonra gidiyor. Ya şimdi Handan bir vuruyor, iki vuruyor. Benim de içim gidiyor. Bir de Handan sonuçta tırnaklı bir çocuk. Mia'nın gözüne falan gelecek diye bir endişe içerisindeyim. Ben de bunları ayırırken Mia kardeşim oyunumuzu niye bozuyorsun diye.
Arada sırada.
Kendisi oyun zannediyor bunu çünkü. Şak şuk şak şuk. Her yerim çizik ya, böyle bir şey olabilir mi?
Ama isminin hakkını verdiğini söyleyebilir miyiz bu çiziklerle beraber?
Müthiş bir kedi. Oo. Hmm. Müthiş bir kedi yalnız.
Güzel.
Ee, bir kedisi olanlara çok e, gönülden tavsiyemdir. Mutlaka ikinci kediyi yanına alın.
Evet. Büyük keyif.
Bir kedi keyif, iki kedi keyfin karesi.
Güzel.
Keyif çarpı keyif.
Keyif kare. Son çekimimi yaptım.
Çekim çukum işleri, tavuk göğsü.
Tavuk göğsü. Şimdi tavuk göğsü ben daha önce e, ben de çocukken çok inanmazdım içinde gerçekten tavuk olduğuna.
Acayip bir tatlıdır, ben çok severim.
Sonrasında e, yurt dışından gelen misafirlerime yedirdiğimde insanlar evet chicken.
Oh, this is chicken diyen benim arkadaşım oldu.
Bunda tabii bundan chicken tadı geliyor. Niye chicken tadı geliyor dedim. Mesela çok yakın.
Hatta yabancı dil bilmeyen çok arkadaşım vardı bizim ortamda.
Daha da yakınım.
beş altısı çıktı gitti falan. Ne yapıyorsunuz lan dedim.
Chicken.
Chicken falan. Onlar. Oğlum dedim manyak mısın? Tavuk göğsü yiyor kız falan.
Yani en önemlisi değerli eşim dedi ki manyak mısın sen?
Öyle olaylar yaşadık. Tabii.
Chicken mı konur?
Ha.
Ya bir tatlıya falan.
Bazıları koymuyor zaten. Yani bunun orijinalinde ve geleneğinde evet bir tavuk evet, dövülmeli, iğdiş edilmiş, böyle didiklenmiş, iğdiş edilmiş ve didik, daydak.
Var. Dövülmeli bir olay bu. Bak bu çok önemli bir laftır. İyi diş edilmiş.
E, didiklenmiş tavuk var normalde. Ama benim yani on tane yiyorsam, yani yediğim on tanenin altısında yedisinde çıkmıyor artık. E, çünkü işte ya hem tavuk pahalı hem hani insanlar da yani çok sevmeyeni de var tavuk olmasını.
Biraz pahalı artık tavuk. Doğru.
Ya tatlı yiyoruz, aga tavuk ne yapıyorsun ya falan.
Doğru.
Hani o benim çok eleştirdiğim aşure mantığı. Ya aşure tatlı yiyeceğim diye bir giriyorsun kardeşim. Bütün bakliyat orada anasını satayım yani. Neredeyse kuru fasulye pilav yiyorsun.
Doğru.
Bu mantıktan uzaklaşalım diye tavuk göğsünden göğsü çıkartmaya çalışıyorum.
Önemli bir soruyla programı bitireceğim.
Sor bakalım nasıl soracağım.
Tavuk göğsü mü yoksa tavuk göğsünden kazandibi mi?
Evet. Tabii ki tavuk göğsünden kazandibi. Çünkü şöyle bir mantık ondan sonra bedava ve ekstra bir gıda.
Ekstra. Aynen.
Bedava ve ekstra bir gıda.
Yani o dibin ekstra bir gıda olduğunu mu düşünüyorsun?
E, evet o dip bir ekstra gıda ve ekstra bir lezzet.
Güzel. Ben de yanık severim.
O yüzden yanık ve kazan dibinden, e, tavuk göğsünden kazan dibi çok mantıklı. Neler çıkmadı?
Açılmayanlar. Alessio Romagnoli, Erman Derman'ın evladı çıkmadı.
Evet. Akasya Durağı dünyanın en iyi dizilerinden biridir.
Yazık, yazık. Bu ne be? Erman Yaşar'ın bisepsleri bir gösterelim.
Haftaya daha iyi hale gel geleceği için daha önemli bir konuşma olabilir.
Tabii.
Bir de ne geldi? Ha.
Avrupa Yakası. Çok önemli diziler almışız. Çıkmadılar.
Bir de Matrix geldi.
Ve Matrix bu inatla gelmiyor.
Her hafta her hafta çekeceğiz ama.
Biz de evet on beş günde bir. Bu her hafta deyip her hafta diyor.
Ya tabii.
Sonra bana geçen hafta yirmi sekiz tane mention geldi.
Çektiğimiz her hafta. Çektiğimiz her haftaya.
Seçmece bunlar nerede diye. Çünkü bu program on beş günde bir yayınlanıyor.
Evet.
Gel kardeşim her hafta diyor. Bakmayın siz ona. on beş gün sonra Seçmece Bunların yeni bölümünde. Buraya neler girmeli? Neler? Neler girmeli? Neler girmeli? Şimdi konuşamıyorum neler girmeli. Ee, sizlerden de bekliyoruz neler girmeli.
Şöyle bitirelim mi? Güzel bir rüzgar da var.
Ee, program biraz uzun oldu.
Şöyle bir atayım havaya. Konfeti gibi.
yirmi dakika civarında oldu. Muhtemelen bir altı yedi dakika fragman izlersiniz bu programda.
Bence bir yarım saati bulmuşuzdur.
Öyle gözüküyor.
Aynen öyle. O zaman bitiriyorum.